Payası da gittik de.
Bunlar son kuşu güzel.
Ya adam diyor ki.
2021-2022 sezonu öncesinde transfer çalışmalarını sürdüren Nevşehir Belediyespor, Manisa Spor'dan Umut Kezgin'i kadrosuna kattı. 1.90 boyunda ve 21 yaşındaki genç oyuncu, kulüp başkanı Nafiz Dirikoç'un da katıldığı törenle kendisini kırmızı beyazlı kulübe bağlayan sözleşmeyi imzaladı. Futbola Manisa Spor altyapısında başlayan ve daha sonra takımın profesyonel kadrosuna dahil olan Kezgin, kulübüyle Türkiye Futbol Federasyonu 2. ve 3. Lig'de toplam 42 müsabakaya çıkarken bu maçlarda 3 gol atma başarısı gösterdi. Stoper mevkinin yanı sıra ön libero pozisyonunda da görev yapabilen genç oyuncu, yeni sezonda uzun boyuyla kırmızı beyazlı takımın defans hattının önemli isimlerinden biri olacak.